Merhaba. Keyfimiz her geçen gün biraz daha kaçıyor. Keyfiniz nasıl bugün demeyeceğim. Ukrayna, Rusya birbirine girdi. Daha doğrusu Ukrayna, Rusya değil, Rusya Ukrayna'ya girdi ve ortalık karıştı. Savaş kapımızda. Neler olacak, neler bitecek? Savaş yayılacak mı, yayılmayacak mı? Tamamen endişeyle bekliyoruz. Ben bir savaş karşıtı olarak eminim sen de karşımda bu videoyu izleyen arkadaşım sen de savaş karşıtısın ama savaş maalesef maalesef tamamen garibanları, fakirleri ve yoksulları vuracak. Dolar yine aldı başını gidiyor. İster istemez Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi bizi de etkiliyor. Her alanda etkileyecek. Sadece bizi değil, Batı'yı da etkileyecek. Peki bu savaş kimin işine yarıyor? Elbette ki biliyorsunuz kimin işine yarayacağını. Bizim sokaktaki insanın, sıradan vatandaşın işine yaramıyor. Zenginler yine daha zengin olacak, fakir yine daha fakir olacak. NATO kurulduğunda şöyle bir söz vermiş. Bundan sonra doğuya doğru yayılmayacağız. Ama o günden bugüne NATO sürekli yayılmış arkadaşlar. Sürekli yayılmış, yayılmış, yayılmış ve yayılmaya devam ediyor. NATO kimin kontrolünde? Sem amcanın kontrolünde. Sem amca emperyal hayaller kuran bir ülke değilmiş gibi yapıyor ama bütün dünyayı en azından kültürel anlamda etkisini almış durumda. Sanattan sinemaya, spordan, aklınıza gelebilecek müzikten her türlü şeyde Amerika'nın etkisi, Amerika'nın o emperyal çürümüşlüğü, emperyal sömürü düzeni hepimizi, bütün dünyayı etkilemiş durumda. Rusya buna kafa tutmaya çalışıyor ama Rusya sütten çıkmış ak kaşık mı? Hayır değil. Elbette ki Putin bugün çağdaş bir çar olarak görünüyor ve etrafına topladığı oligarklarla birlikte Rusya'yı yönetiyor ve gözü onun da Amerika'nın hızını kesmek. Çünkü Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra dünyada tek bir süper güç kaldı. O da Amerika. Amerika istediği her şeyi yapabiliyor. Kimse Amerika'nın önüne set çekebilecek güçte ve kudrette değil. Belki Çin biraz ama Sovyetler Birliği eskiden nereden bakarsanız bakın dünyada bir denge unsuru vardı.
Не замедлять.
Bu denge yıkıldı, bozuldu. Amerika girdiği her yeri, Sem amca bulaştığı, girdiği her yeri kan revan içerisine bıraktı. Ki kendisi de bundan zarar gördü. 11 Eylül olaylarını, 11 Eylül'de yaşanan o İkiz Kuleler saldırısını biliyorsunuz. Her ne kadar arkasında El-Kaide vardı, şu vardı, burada deniyor ama hala gerçek anlamda 11 Eylül'ün gerçek finansörleri, gerçek yapanlar kim olduğu anlaşılmış değil. Çünkü ortada ne El-Kaide kaldı, ne Bin Laden kaldı, ne bir şey kaldı. Peki suçlular kim? Peki o ölen, İkiz Kuleler'de ölen 4000 küsür insan, vatandaş nerede, kim, gerçek miydi, rüya mıydı?
Ve Ukrayna gerçek anlamda şu anda trajediyi yaşıyor ve bir genç kız, Türkçe konuşan bir genç kız çıkıyor ve bir konuşma yapıyor. Size o konuşmayı dinletmek istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, herkese merhaba. Rusya'nın Ukrayna sınırlarına yığdığı 100 binden fazla asker ve dünyanın konuştuğu olası Ukrayna'da savaş haberlerinin gölgesinde şu an Kiev'in merkezi böyle. Her şeye rağmen hayat devam ediyor ve insanlar ayakta kalmaya çalışıyor. Öte yandan Ukrayna'daki bazı oligarklar ve zenginler ülkeyi terk ediyorlar, kaçıyorlar. Ama gençler, gazeteciler, işçiler, yani bizler buradayız ve burada da kalmaya devam edeceğiz. Yıllardır bu ülkeden, bu topraklardan milyarlar kazananlar en ufak zorlukta kaçıp gidiyorlar. Aslında bu dünyanın her yerinde böyle. Savaşta zenginler kaçar, fakirler ölür. Barışta ise vatan onlarındır. Kiev'den herkese sevgiler.
Evet. Kiev meydanında genç kız, Ukraynalı genç kız Türkçe böyle seslendi. Bize seslendi. Aslında bizim bu videodan, bu konuşmadan bir ders çıkarmamız gerekiyor. Ne diyor? Savaş ortamında oligarklar, yani zenginler, yani bu topraklardan, bu coğrafyadan nemalananlar ilk kaçanlar. Yarın öbür gün Allah göstermesin, Allah vermeye. Bizim başımıza böyle bir şey geldiğinde emin olun bu vatanı sen, ben, bizler hepimiz savunacağız ve parası olanlar kaçıp gidecek. Bu ülkenin emeğini, enerjisini, dağını, tepesini, her şeyini, Uludağ'ını, Erciyes'ini, orasını, burasını, Akdeniz'ini sömürenler, keyfini çıkaranlar kaçacaklar. Bizler kalacağız ve bizler savaşacağız. Benzer bir olay Kurtuluş Savaşı'nda olmadı mı diyeceksiniz. Evet, o zaman da öyle oldu. Kim kurtardı bu vatanı Kurtuluş Savaşı'nda? Kimler kaçmıştı ülkeyi terk ederek? Biliyorsunuz değil mi? Kimler Osmanlı İmparatorluğu'nun anahtarını işgalcilere kim vermişti, İngilizlere? Ve bu vatanı kim kurtarmıştı, kim savunmuştu? Bunu sormamız gerekiyor. Bazılarınız çıkıyor diyor, işte Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı köprüden geçmeyin, beğenmiyorsunuz Erdoğan'ı, Marmaray'ı kullanmayın, şunu kullanmayın, bunu kullanmayın. Arkadaş sen Atatürk'ü sevmiyorsun ama Atatürk'ün kurduğu bu ülkede gelip bize posta koyuyorsun. O zaman Atatürk'ü sevmiyorsan sen de bu ülkenin nimetlerinden yararlanma deme hakkımız var. Öyle diyorsun ya, biz Erdoğan'ı sevmiyoruz diye sanki Erdoğan o köprüleri, o yolları cebinden çıkardı, verdi, onunla yaptı. Bizim paramızla, bizi borçlandırarak, hepimizi borçlandırarak o köprüler, o tüneller, o Marmaraylar, onlar hepsi, o hastaneler, hepsi bizim paramız. Recep Tayyip Erdoğan ya da AK Partililer cebinden çıkarıp vermedi. Çıkıp bunu söylüyorsun. Erdoğan'ı sevmiyorsanız Marmaray'dan geçme, köprüden geçme, oradan geçme, buradan geçme. Sen de Atatürk'ü sevmiyorsan Atatürk'ün kurduğu bu ülkede ne arıyorsun?
Diye sorarlar adama. Öyle değil mi? Atatürk kurdu bu ülkeyi. Senin Osmanlı hayaliyle yaşadığın o Vahdettin kaçmıştı. Anahtarlarını teslim etmişti. İngilizlere kaçmıştı ama sokaktaki adam, sıradan Türk vatandaşı, Osmanlı vatandaşı o zaman, sıradan çiftçisi, köylüsü, işçisi, öğrencisi, onlar kurtardı. Cepheye gitti ve onlara liderlik eden biri vardı, Mustafa Kemal Atatürk. Ve sen bugün çıkıyorsun ona hakaret ediyorsun utanmadan, arlanmadan. Halk TV bir haber geçti. Romanya açıklarına bir Türk gemisine, bir Türk yük gemisine saldırdılar diye. Habere baktığın zaman eyvah ne oluyoruz acaba, bizi de mi savaşa sokmak istiyorlar, ama haberin devamı yok, gelmedi. Zannedersem yabancı bandıralı ama sahipleri Türk olan bir gemi olduğu söyleniyor ama ya kim vurdu? O gemiye eğer birileri saldırdıysa, dediğim gibi birilerinin kim olduğunu bilmemiz lazım. Belki bizi zorla savaşa sokmak istiyorlar ama yayınlanan haber, bilgi eksik. Türk gemisine saldırıldı. Ondan sonrası ne oldu? Ölü, yaralı var mı? Kim, nedir, ne değildir? Bununla ilgili Halk TV sadece böyle bir haber geçti ve aklıma 6-7 Eylül olayları gelmişti. 6-7 Eylül'den önce bir gazete Atatürk'ün evine saldırdılar, yaktılar, bombaladılar diye bir haber yaptı ve ondan sonra olanları biliyorsunuz. Aynen o olay geldi aklıma. Acaba birileri bizi gaza getirip Ukrayna ile Rusya arasında cereyan eden, ortaya çıkan bu savaşın arasına mı sokmaya çalışıyorlar? Ve biz çok hassas davranmamız lazım. Ne Rusya ne de Ukrayna. İkisinin eşit mesafesinde, ikisinin arasında eşit mesafede durmamız gerekiyor. Çünkü iki senede iki ülkeye de bağımlıyız. Dünkü videoda söz etmiştim bundan. Bağımlı olduğumuz iki ülkede taraf tutamayız. Ama biz bir NATO ülkesiyiz. NATO ülkesi olduğumuz için yarın öbür gün NATO eğer müdahale etmek isterse Rusya'ya, Ukrayna'ya girdi ki Ukrayna'nın bulunduğu bir kısım Rus asıllı vatandaşlarının yaşadığı bölge ve orasını istiyor aslında Putin. Ama dediğim gibi Putin'in de hayalleri var. Çar oldu. Çağdaş çar. Monarşi aslında, bir çeşit monarşi. Bir o gidiyor, bir Medvedev geliyor. Sürekli değişip gidiyorlar ve Rusya'daki paranın büyük bir kaynağının kontrolü Putin'de olduğu söyleniyor. Ama Putin kendine göre haklı çünkü dibinde bir NATO ülkesi istemiyor. Ukrayna'nın şimdiki başkanı NATO'ya dahil olmak istiyor ve bunu birileri kaşıyor. <laughs> Ukrayna'nın dış güçleri kaşıyor. Çünkü istiyorlar ki Sovyetler Birliği, ya Sovyetler Birliği dediğime bakmayın, ağzım alışmış. Rusya'nın dibinde bir NATO ülkesi istiyor. Aslında biraz dibinde var bir NATO ülkesi. Biz varız, Türkiye, ama başka bir şeyler de olabilir. O yüzden ne Amerika, ne Rusya, ne de Ukrayna. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak tam ortada durmamız gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta barış, dünyada barış.
Bunu sağlayamadık bugüne kadar. Recep Tayyip Erdoğan Allah vere bir çılgınlık yapmaz da ülkeyi daha kötü duruma düşürmez. Sen Ne Dersin kanalında bir sokak röportajlarına çıkıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve bizim gibi sokak röportajları yapan Antalya'da, Ordu'da, İstanbul'da, Samsun'da, Tekirdağ'da bildiğim kadarıyla birçok yerde böyle kanallar, tabii İzmir'de böyle kanallar ortaya çıktı ve kimsenin tek elinde değil. İsteyen herkes bir kamera ve bir tripodla, tabii bir de mikrofonla her şeyi yapabilir. Yani her şeyi derken sokak röportajları yapabilir. Ve bu sokak röportajlarından biri de İlave TV Arif. İlave TV bugün Antalya'da röportaj yaptığı sırada 7 kişinin saldırısına uğradı kendisi ve kameramana. Ciddi anlamda darbe almışlar ve çok ilginç bir şey yaşanıyor. Tüm diğer kalleşçe yapılan saldırılarda olduğu gibi saldırıyorlar, ondan sonra kaçıyorlar. Memduh Bayraktar'ın evine de gelmişler. Belki de duymuşsunuzdur. Memduh Bayraktar gazeteci abimiz, üstadımız. Onun evine de çiçek sepetinden geliyoruz diye kapısını tıklamışlar. Tabii fark etmiş ne olduklarını Memduh Bayraktar, hemen jandarmayı aramış. Jandarmayı aradıklarını duyduğunda Memduh Baba hemen kapıdakiler topuklamış kaçmışlar. Ya siz nasıl delikanlısınız ya? Ulan delikanlı adam böyle yapar mı? Madem jandarma geliyor, duracaksınız orada erkek gibi, aslanlar gibi jandarmanın gelmesini bekleyeceksiniz. Jandarmadan kaçıyorsunuz. Korkak ödleksiniz. Bir kişiye, iki kişiye, 7 kişi, 15 kişi saldırıyorsunuz. Tıpkı Levent Gültekin'e yaptığınız gibi, tıpkı Ahmet Hakan'a yaptığınız gibi. Bize yapmışlardı biliyorsunuz. 20 kişi aynı anda saldırmıştı. 2'ye 20. Bu bir kalleşliktir. Bu bir alçaklıktır. Gücünüz yiyorsa, cesaretiniz varsa teke tek, birebir karşı karşıya geleceksin ki kim haklı, kim haksız. El mi yaman, hani derler ya, el mi yaman bilmem neyse aklıma gelmedi, öyle bir söz var ya, işte ondan anlaşılsın kimin ne olduğu. Ama bir kişiye, iki kişiye, 7-8 kişi, 10 kişi, 15 kişi saldırmak yiğitlik değil, kalleşliktir. Buradan Arif'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.